Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın Seyran Korhan'ı Afra Saraçoğlu'nun bugünkü dergi çekiminden yeni bir fotoğrafı geldi. Dizimizin başarılı oyuncusu Afra Saraçoğlu gün geçtikçe yeni projelere imza atıyor. Bu akşam yayınlanacak dergi çekiminde, yani çekilecek dergi çekiminden bazı provalar çalışması yaptı ve sete gitmedi arkadaşlar. Mert Ramazan Demir'in bu ve yarın arkadaşlar, bugün ve yarın sahneleri olacak. Seyran da, yani dizimizin Afra Saraçoğlu'su da yarın aldığım bilgiye göre sette olacak 56. bölüm için. Şimdilik sizi Afra Saraçoğlu'nun bu yeni fotoğrafıyla baş başa bırakmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. Birkaç saat içinde yeni görüntüler olursa karşınızda olacağım.